Bilim ve bilim adamlarının dünyası pek çok karanlık sır ve deneyle doludur. Bu deneyler kelimenin en hafif tabiriyle insanlık dışıdır. Özellikle de hayvanlara uygulanıyorsa. Yalnızca hayvanlar değil, insanlar da, hatta küçük çocuklar bile bu vahşi deneylerden kaçamadı. Bu deneylerin çoğu Birinci Dünya Savaşı'ndan bile tehlikeli olarak sınıflandırılıyor. Savaş en azından bir gün sona erer ama bu deneylerin sonuçları ömür boyu sürebilir. Amerikan polisi 10 yıl önce gizli bir laboratuvarda terk edilmiş dev bir çocuk buldu. Yapılan incelemelerin ardından bu çocuğun bir biyoloji deneyi için kullanıldığı bilgisine ulaşıldı. Deney yasa dışı olduğu için de bu deneyin varlığı gizlendi. Bu çocuk bilim adamlarının vahşiliğinin bir kurbanı olarak görülüyor. İsmini vermek istemeyen bir tanık bu deneyin başka bir karanlık yüzünü ortaya çıkardı. Kameralarla bu bebeğin en ufak ayrıntısına kadar fotoğrafını çekmişler. Tanıklar gördükleri şeyler yüzünden büyük korkuya kapıldıklarını söylüyor. Bu deneyin amacı dev bir çocuk yaratmaktı ve deneyi yapan bilim adamı deneyle alakalı her şeyi yok ettiği için bu deneyin nasıl yapıldığı bilinmiyor. Hükümet bile yaşatacağı panik yüzünden bu deneyin varlığını sakladı. Aradan geçen 10 yıla rağmen çocuk hala hayatta gibiydi. Çok uzun yıllar önce hayata gözlerini yummuş olsa da vücudundaki kimyasallar yüzünden hala da büyümeye devam ediyordu. Gizli bir ekip bu suçun tüm detaylarını araştırmak istedi. Kim bilir kaç çocuk daha böyle canice deneylerin kurbanıydı. Minik Albert deneyi. 1920'de dünya üzerinde yapılmış en utanç verici deneylerden birisi yapıldı. Bu deney yeni keşfedilmiş olan klasik şartlandırma teorisi sayesinde 11 yaşındaki minik Albert'in beyaz fareden korkmasının sağlanıp sağlanılamayacağını test etmek için yapıldı. Beyaz fare her gözüktüğünde bir adam demir çubuğa vurarak ses çıkarttı. İlk başta Albert fareden korkmuyordu. Sonrasında fare her göründüğünde ses çıkarttıklarındaysa Albert'in tepkisi ağlamak oldu. Bu adım pek çok kez tekrar edildi. Nihayet deneyi yapan Watson ve Rainer ses çıkartmadan fareyi çocuğa yaklaştırdılar. Çocuk çok korkmuştu. Bu deney duyguların da koşullandırılabileceğini gösterdi. Bu deney etik olmadığı gerekçesiyle pek çok eleştiriye maruz kaldı. Özellikle de deneyin etkisi artık ömür boyu beyaz farelerden korkan Albert'ten silinemediği için. Çocuklarda kekemelik oluşturma deneyi. 1939 yılında Iowa'nın Davenport şehrinde Wendell Johnson 20 yetim çocuk üzerinde konuşurken oluşan kekemelik hakkında bir deney yürüttü. Öğrencisi Mary Tudor bu deneyin yapılmasını sağlarken Wendell da deneyi izliyor ve sonuçları not alıyordu.
Çocuklar deney grubu ve kontrol grubu olmak üzere ikiye ayrıldıktan sonra Mary olan bitene hiçbir anlam veremeyen çocuklardan kontrol grubunda olanlarla olumlu konuştu ve onları akıcı konuşmalarından ötürü övdü. Diğer çocuklara karşı ise suçlayıcı konuştu ve onları kötüledi. En ufak hatalarında onları eleştirdi ve onlara sürekli kekelediklerini söyledi. Sürekli kötü muamele gören çocuklar bir süre sonra gerçekten de kekelemeye başladı. Bazı çocuklarda bu durum ömür boyu sürdü. Bazı bilim adamları bu deneyi canavar deneyi olarak isimlendirdi. Bu deney İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi deneyleri yapılırken Amerikalı bilim adamlarının adı lekelenmesin diye bir süre gizlendi.